İdrar yolu enfeksiyonları idrarda yanma, sızlama, sık idrara çıkma ya da gece idrara kalkma ya da ani acil işeme hissi gibi değişik semptomlar verebiliyor. Bu semptomların yanı sıra da bir diğer önemli semptom ise kanama yapması. Bu mikroskobik düzeyde de olabilir ya da makroskobik düzeyde de olabilir. Mikroskobik düzeyden kastettiğimiz şey şu: kişi normalde idrarında herhangi bir kan görmez ya da kırmızı renk, kırmızımtırak görmez. Ama e, hekime başvurduğunda, idrar tahlili verdiğinde, idrar tahlilinde eritrosit adı verdiğimiz e, kırmızı kan hücrelerinin e, görülmesiyle e, idrarda kanama olduğunu söyleyebiliyoruz. Öte yandan bazen de makroskobik kanama dediğimiz, yani çıplak gözle görülebilir bir kanama oluşabiliyor. Burada da açık pembe renkten böyle koyu çay rengine varıncaya kadar farklı şekillerde kanamalar oluşturabiliyor. Kanamanın yerine göre, özelliğine göre içerisinde pıhtı bulunup bulunmaması, ağrıyla beraber olup olmaması, idrarın başında mı, ortasında mı, sonunda mı, yoksa tamamının kanlı gelip gelmemesi gibi renkle ilgili de bilgiler bize idrarın hastalıklarının, yani kanamanın sebebi konusunda bilgi verebiliyor. Bildiğimiz gibi idrar yolu enfeksiyonlarında kanama eşlik edebiliyor. Bu e, idrar yollarını tutan, yani üriner sistemi e, tutan mikroorganizmaların e, idrar mukozası üzerinde yaptıkları etkiye bağlı olarak kanama meydana gelebiliyor. Ancak uygun tedaviyle e, durum tamamen tekrar geri, e, gerisin geri çevrilebilir ve hasta sağlıklı yaşamına kavuşabiliyor.